Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizin de çok sevdiğiniz ve severek izlediğiniz o dörtlü geri dönüyor. Evet, geri dönen Çilen geri döndü ama peti ve adı değişik.
Evet. Peki çıkarınca ben de karakteri göstereceğim.
Pet dışarıdaymış zaten ya. Bir dakika.
Ben yok oldum. Ben yokum.
Şimşek. Şimşek kutu oldu.
Evet. İçinden niye elmas çıkmadı?
Bulamıyorum. Neyse sen kendi petine dön.
Hop.
Ha.
Dön hadi. Ve bunu kutlamak için şu anda parkur yapacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Evet.
Kutlamak için bir şey niye yapar ya?
İşte bizim garibanlık.
Ay bu hem de
Bu ne? Çok zor.
ya.
<laughs> Yapamayabilirim.
<laughs> Nasılsınız ya? En azından.
Birazcık.
Ya.
Oo.
Hadi size bir kıyak yapıyorum. Burayı şeyle geçebiliriz hepimiz. Hileyle.
Tamam.
Aa, yay. İyi oldu.
Yapmadan orayı.
Ay yanlış var.
Düştü.
Yok ya. Allah.
Dur.
Ya bırak bunu sağ sağ geçemem ya.
Dur.
Dinleyin. Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Tamam. Tamam tamam abi. Öpüyorum seni. Var mı isteğin bir arzun abi? Tamam abi <laughs> görüşürüz.
Ya en baştaki o kumbaralar çok zordu da gerisi o kadar da zor değil.
Aynen öyle yapmışlar.
Ne oldu?
Ben o pastalarda kaldım.
Orası
Bir niye şimdi?
ya çok zor.
Kendi alma şeyi.
O kadar zor değil abartmayın. Ya abla.
Verir.
Ayrılmak saatten sonra bana ayrılmak.
Düştüm.
Oynamadın mı? Yok. Nereye döndün? Öyle mi?
Oo, Şimşek yakalandı. Şimşek yakalandı. Hile yaparken yakalandı.
Ya ben düştüğüm yere geri gittim.
Eyşan tepemde.
Ben düştüğüm yere geri gittim.
Evet, bak yukarıdayım.
Eyşan ben düştüğüm yere geri gittim.
Peki.
Eyşan yukarı bak.
Oo, burada lollipoplar var. Lollipop.
He, lollipop.
İnşallah düşmeyiz.
HDR'ye mi çıksana? HDR. Uygun değil HDR. Tamam.
Çığlık atmayın.
Ay ne yapayım ben? Çok yüksek.
Ve arkadaşlar bu videodan
Yere bak. Yere geri gidiyorum. Uçakla düştüğüm yere geri gidiyorum.
Tamam.
Ya ben yine düştüm. Nereye düştüm ben ya?
Bir dakika yın ben de şöyle. Abacık.
Eyşan sen niye?
Oradan bir ara düştüydüm de ondan. Tam geçiyorum. Sonunda düşüyorum abi. Bu yüzden ben de yaptım.
Hani bir tane dinozor peluş koymuşlar. Sürekli ona oturup duruyorum yanlışlıkla.
Eyşan bir şey değil mi? Şimşek bile beni geçmiş.
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra
Yere minnacık dinozor koymuşlar. Ona oturdum.
Ya ben de sürekli ona oturup duruyorum.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra Şimşek'in yükseklik ve yalnızlık korkusunu yeneceğiz.
Evet ben bunu yapamıyorum ya. Bu yüzden gözümü kapatarak geçtiğim için hep kaybediyorum.
Arkadaşlar burası çok zor. Bu yüzden ben burayı şu şekilde geçeceğim.
Ya ben şu Luluka pandasını uçakla geçebilir miyim?
Tamam.
Hayır be, o çok kolay. Şimşek.
Çok kolay.
Abartma istersen.
Çok zor. Çok zor.
Şimşek abartma istersen.
Çok zor.
Bazılarına göre kolay olabilir. Ben izin verdim mi geçmesine verdim.
Bu kadar büyük şeyden nasıl zor olabilir?
Sedef, sen neden bir uçakla en yükseğe çıktın?
Ben zaten buradaydım, düştüm o yüzden.
Aa, ya ben durmadan düşüyorum ama. Ya düşüyorum bana. Biliyorum.
Aa, demin en kolayını yaptım. En kolayı cidden 2 saniyede geçildi.
Böyle bence şu ana kadar en kolay trambolinle.
Ya of, ben şu of ya.
Oha! Şimşek, sen bu Luluka pandalarından mı geçemedin?
Evet.
Ciddi misin?
Ya aynı yere düşüp duruyorum. Şu pastalar çok zor.
Ya özellikle bu şey.
Kendiliğinden
Ya Eysen, ben buraya uçakla geçebilir miyim?
Maalesef ki hayır. Çünkü sen bir sürü yeri uçakla geçtin yani şu ana kadar.
niye açıyoruz bunu? Daha yüksek kalite. Emin misin? Benimki de HDR'yi açıyorum, görüntü
Hoppala. Ya son anda düştüm. Olduğum yere gidebilir miyim peki?
Olduğun yer bu mavi yerler değil miydi?
Hayır, şu son yerdeydim ben en son.
Maalesef. Bu mavi yerlerde miydin? Bu mavi yerlerdeydin.
Bak ben şu sondaydım. Bak şuradaydım.
Tamam ama bu mavi şeylerde miydin? Bu mavi şeylerdeydin.
Buradaydım.
Tamam ama yine de mavi şeylerde kalmışsın yani. Bu yüzden.
Sulara değil, ben lavla deyince en baştan başlıyorum. Yani kendi olduğum yere çıkabilir miyim? Pastalardaydım.
Tamam, çık.
1800'lü bilmem kaç şeyi var.
Düşünce kaldığınız yere çıkabilirsiniz ama düştüğünüz yer oradan gitmeden önceki bir yerse oraya gidemezsiniz.
Ben şeydeki şey almıştım bari. Sonra en aşağı düşünce oradan şey oldu.
Dayı. Ben şu an en zorunu yapıyorum.
Ya ben şeye gidiyordum. Şu en üst kata çıkıyordum ya. Onu uçakla çıkabilir miyim? Düştüm de. Tam çıkarken.
Sen 2 saniyede oraya gitmiş olamazsın.
Hayır, geçtim ki.
Ya benim olduğum yer aşırı zor.
Up, up düşüyoruz. Vay, düştüm. Zıplaya zıplaya.
Ya Benim sunucu bağlantım
Kimin?
geçme hakkımız var mı belli bir sayı?
Ne?
Belli bir sayıda uçakla geçme hakkımız var mı?
Belli sayı 5. En fazla 5.
Benim o 5 şeyim
Şöyleydi. Doğru yere atlarsan oluyorsun, yanlış yere atlarsan direkt tekrardan en başa gidiyorsun da.
benim o 5 şeyim dolmadı.
<laughs> Geldiniz mi abi?
Tamam ama boş yerleri harcamak yok.
Benim
Zorlandığınız yerlerde. Eğer ki boş yerleri harcarsanız
tamam, ben harcadım.
Abi belediye
Şu ana kadar sadece bir kere kullandım.
ben de gelir alırım.
Ama en baştaki kumbaraları da sayarsak iki kere.
Ben çok
şey ay.
Vallahi ya.
Benim sunucu bağlantım kesildi.
Ben
Ben
Demek ki
bunu da geçtim, haberin olsun.
Bu arada bana geçerken söylemeniz lazım ve Şimşek'in 4 hakkı, Şimşek'in 4 tane hakkı doldu.
Ben kurdelenin olduğu yerdeydim burada.
Bu yüzden son bir hakkın kaldı Şimşek senin.
Tamam, ben her şu pastalarda yok, ben pastayı geçeceğim ya.
ya. Tamam. Tamam abi ben geleceğim tamam. Vardır vardır.
Abla.
Var mı ben?
Ben sizi yukarıda bekleyeyim mi?
Tamam.
Bekle.
Hayır.
Abi teşekkür ederim sağ olasın. Ben bütün sandığımız
Bilmiyorum. Abla bunda gelecek.
Nasıl?
Dur abla, ben seni kucağıma alayım.
Ama hileye giriyorum.
Bir de sadece bir yeri yapamadım ve oraya zıplayamadım.
Hile yapmak yok.
Tamam tamam abi.
Onu uçak şeyinden sayarım. Uçak kullanma hakkından sayarım ona göre.
Abla.
Eğer ki şu anda şeyi aldıysan, Şimşek şeyi aldıysa şu anda sizi şey olarak sayacağım. Şeyin hakkından bir tane gitmiş olacak.
Bir de zıplayamadım. Ona yardım ettim sadece.
Vallahi.
Onları biliyor muyum?
Ne?
Bu kendi menüsü. Kendi ayarlarını
Şu anda mavi sadece sanırım 3 kere hakkını kullandı, uçak hakkını.
Düşmek istemiyorum artık.
Benim şu anda 4 oldu. Son bir hakkım kaldı.
Ah, yeter. Ah. Ya.
Artık düşmek istemiyorum.
Ya.
Ve ben son hakkımı da burada kullanıyorum.
Üf ya. En başa düştüm ya. Tam son anda ya.
Orayı uçakla geçebilirsiniz. Düşüp başka bir şeyin bayrağına değdiyseniz veya başka bir şey yaptıysanız ona geçebilirsiniz.
Aa, ben düştüm yanlışlıkla direğin tepesine çıktı.
Teşekkür ederim. Aa, düştüm. Neyse
Burası iyi.
burası kolay yani. Sıkıntı yok burada.
Biraz sıkıntılı.
Ben pastalarda takıldım.
Gerçekten de sıkıntı.
Bu arada ekstradan çok zor olan yerlere de geçebiliriz. Bunu da size söyleyeyim.
Ben şu an Hello Kitty'li aynalı yerdeyim.
Ben
Bitirdim.
de şu anda yıldızların olduğu bir yerdeyim ya. Hep düşüyorum ama o yerde.
Kurdele selamünaleyküm. Nasılsın?
Aleykümselam bacım.
Nasılsın hayat? Nasıl geri döndü?
Ya ona basma ya.
Nasıl gidiyor hayat?
Ben ona milyar kez bastım ama dikkat et en başa yolluyor.
Heh, tamam.
Ay bıktım lan bıktım.
Bitirdim. Oo, selam kızlar.
Lan.
Selamünaleyküm.
Daşi rockstar. Ama rockstar. Ama rockstar.
Ya.
Lay lay lay. Eyşan'ı seyredelim kızlar. Binin uçağıma.
Eyşan, Eyşan yukarıdayız. Eyşan düştü.
Ablam
He.
binsenize.
Hangimiz birbirimizden büyük?
Onu Eyşan'a sor ama ben Alya'nın ablasıyım. Ay, Alya nereden çıktı?
Eyşan.
Şimşek'in ablasıyım ben.
Eyşan.
He. Aa! Geçeceğim burayı.
Evet orası. Aa, hile yaptı.
Geçeceğim dedi ya.
Ha.
Biz Şimşek'le can vererek orada
Beni de alın helikoptere.
Şimşek hadi
Ne oldu abla?
şey kurdeleyi alalım.
Evet tamam.
Helikoptere.
Eyşan ben abla mıyım, ortanca mıyım yoksa en küçük müyüm?
Nerede?
Bir dakika ben binemedim. Heh, tamam.
Petler arasında en küçüğünüz renkli. Şu anda şey diyorlar. Renkli kim ya?
80 mi?
Üçümüzün arasında.
Üçünüzün arasında en küçük olan Şimşek.
Başka seçeceksin.
Ben ortancayım.
Sen üçünüzün arasında ortancasın.
Oradaki
Aga be ortancaymışım.
o yüzden.
En büyüğünüz de
Kaybettim ben.
Aşağı düştüm ben.
Maviş.
Lan ne abla?
Ablası.
Neredesin abla?
Maviş.
Ben yukarı çıktım. Piyano çalacağım.
Maviş. İyi misin?
Ben de ablasıyım.
İyiyim.
Hebele hübele.
Eyşan tependeyim. Geliyorum oraya.
Abo.
Abla iyi misin?
İyiyim iyiyim. Değilmişim. Tamam iyiyim.
Abla
He.
iyi misin?
İyiyim.
Beni kaçırsana. Sedef abla seni kaçırayım mı?
Işınla.
Piyano çalmamı duydunuz mu?
Ne?
Piyano çalmamı duydunuz mu?
Evet, çok güzel çaldın.
Yok biz duymuyor.
Çok güzel çaldın.
Ben duymuyorum.
Ellerine sağlık.
Ses açın. Ses efektlerini.
Çok güzel çalıyorsun. Ellerine sağlık.
Bir dakika efektleri açayım.
Vaa, bitiriyordum.
Yok bana ses gelmiyor.
Eyşan. Eyşan.
Açtın mı kurdele?
Açtım da yine de ses gelmiyor. Konuşuyoruz ya o yüzden.
Hebele.
<laughs>
Yeter lan yeter. Hoppa. Hele şükür be.
Benim sayemde kazandın.
Ben geldim.
Ay.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye.